Billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersu salisu min kitabı siyer. <clears throat> Bugün Kitab-ı Siyer'in üçüncü dersini okuyoruz. Faslun <clears throat> yukrehu gazvun bi gayri iznil imami ev naibihi. İmamın, halifenin izni olmaksızın veya halifenin naibinin izni olmadan, yani imam veya imamın naibinin izni olmadan kendi kafasına göre cihad yapmak nedir? Mekruhtur. Yapıl, yapılan kişi günahkar olur mu? Olmaz. Yalnız imamın izni olmaksızın cihad yapmak nedir? Mekruhtur. <clears throat> Sebebine gelince imama karşı edeb, edeb bunu getiriyor, gerektiriyor. Saygı bunu ne ediyor? <clears throat> Gerektiriyor. Bir de imam normal raiyetten daha fazla Müslümanların mesalihlerini, cihadın faydalarını, cihadın durumlarını ne ediyor? <clears throat> Biliyor. Yukrehu gazvun bi gayri iznil imami ev naibihi. Ve yusennu <clears throat> sünnettir. Ve yusennu sünnettir. İzâ ba'ase seriyeten. İmam bir seriyeti, küçük bir grubu bir cihada gönderdiği zaman sünnettir ki en yüemmire aleyhim. <clears throat> Onların üzerine ne etsin? Emir tayin etsin. En yüemmire aleyhim. Onların üzerine emiri ne etsin? Tayin etsin.
Bir de yani kendi kafalarına göre hareket etmesin. Birini onlara cihadın mesalihlerini, cihadın durumlarını daha iyi bilen birini onlara emir yapması sünnettir. Bir de ve ye'huzel bey'ate bis-sebati. <clears throat> Cihadla ilgili, cihadın üzerine sebatla ilgili beyat, yemin <clears throat> alması lazım. Onları yemine verecek ki siz cihad yapmayacaksın ve savaştan kaçmayacaksın. Cihada, cihadan kaçmayıp cihadın üzerine, cihada karşı sebat göstereceklerine dair <clears throat> onlardan ne almalı? Beyat almalı, yemin almalı. Demek ve yusennu sünnettir imam için İzâ ba'se seriyeten en yu'emmire aleyhim ve ye'huzel bey'ate bis-sebati. <clears throat> Ve lehul isti'anetu bi kuffarin tu'menu hıyanetuhum. İmam kafirlerden, yani ister zimmi ister gayri zimmi olan kafirlerden yardım alabilir mi? Yardım talep edebilir mi? Şimdi ondan bahsediyor. Diyor velehu, <clears throat> imam için vardır. El istianetu alel kuffari takdirinde. Kafirlere karşı yardım alabilir, yardımı talep edebilir. Kimlerden? Bir kuffarin tu'menu hıyanetuhum. Hıyanetinden, hıyanet yapmalarından imamın emin olduğu kafirlerden yardım isteyebilir. Yani o kafirler ister ehli zimmet olsunlar, ister ehli zimmet olmasınlar. İmam bilirse kafirler ona hıyanet etmiyorlar. Hıyanet etmeyeceklerinden emin olduğu kafirlerden istianeyi talep edebilir. <clears throat> وَلَهُ الْاِسْتِعَانَةُ بِكُفَّارٍ تُؤْمَنُ خِيَانَتُهُ. Hıyanetinden emin olunan küffarlardan istiane talep edebilir imam. Bu caizdir. Yalnız iki şartla. Şartın biri, imam onların hıyanetinden, Müslümanlara hıyanet yapacaklarından emin olacak. İkinci şart, imam onların müminlere karşı Ra'yleri, görüşleri iyi olduğundan emin olacak. Müminlerin iyi, Müslümanların iyiliklerini istiyorlar. Müminlerin hakkında iyi düşünüyorlar. Müminlerden herhangi bir hıyanet, hileyi düşünmüyorlar. İmam onların müminlere karşı böyle bir bakışları olduğunu bilmelidir. Eğer imam onların hıyanetinden emin değilse veya müminler hakkında hüsnü ra'ylerinden hüsnü ra'ylerine yakın etmiyor ise o kafirlerden imamın yardım talep etmesi uygun değil. Ve lehul isti'anetu bi kuffarin tu'menu hıyanetuhum. <clears throat> Yalnız o kafirler ki onlardan imam yardım talep ediyor. Ne olur ne olmaz. Belki bunlar bize yardım etmek için gelmiş iken aniden kafirlerin safına geçebilirler. Buna karşı imamın müminlere bir tedbir alması lazım. Ve yekunune <clears throat> olacaklar o kafirler, o kafirler ki imam onlardan yardımı talep ediyor. Ve yekunune onlar olacaklar bihaysu öyle olacaklar ki lev indammet eğer birleşse, yapışsa firkatel kufri <clears throat> küfrün iki firkesi eğer birbirine yapışsalar, yani bize yardım etmek amacıyla gelenler bizimle savaşan iki firka birleşseler, kavemnahum, biz ikisine de mukavemet yapabiliriz, karşılık yapabiliriz, savaş yapabiliriz, güç yetinebiliriz. Ha o zaman imam o miktar kafirlerden yardım isteyebilir. Ve yekunune bihaysu lev indammet firqatel kufri kavemnahum. Ve bi abdin, imam ve bi abidin, kölelerden de yardım ister. O köleler ister Müslüman, ister gayri Müslüman. Yalnız bir izni saadeti, seyitlerin izniyle imam kölelerden yardım isteyebilir. Onları da kendi askerleriyle birlikte cepheye götürebilir. <clears throat> Ve murahikine. Murahik yani buluğ çağına yaklaşmış, yakın olmuş kişilerinden de yardım isteyebilir. Yalnız o murahik, murahik, murahik kişiler akviyae, güçlü olma şartı var. Güçlü olacaklar. Yani öyle güçlü olacaklar ki faydaları olur. İlla savaş yapmaya güçlü olacak değil. Savaşa karşı güçlüdürler. Veya su getirmeye güçleri var. Veya ateş yakmaya, veya yemek pişirmeye, veya tedavi yapmaya, herhangi bir şeye güçleri varsa cihada, Müslüman cihad e, marekesinde Müslümanlara lazım olan herhangi bir şeye karşı güçleri varsa ne olabilir? İmam onlardan yardım isteyebilir, onları da savaşa götürebilir. <clears throat> Demek وَلَهُ لِسَانَةُ بِكُفَّارٍ تُؤْمَنُ خِيَانَةٌ bir ve bi abidin bi izni sadeti, bir de o murahikin akuya. Murahiklerin şartı akuya, abidlerin şartı sadatların izni, kafirlerin şartı da emnul hıyanettir. O bir de bir şey daha var demin söyledik. Müminlerin hakkında iyi görüş sahibi olmaları lazım. Şimdi imam savaş hazırlığını nereden te tedarük eder? Ve lehu, imam için vardır bezlul uhbeti. İmam uhbetini bezl edebilir. Ve lehu bezlul uhbeti. İmam uhbetini yani savaş hazırlığını bezl edebilir, sarf edebilir. Ve silahı, silahı bezl edebilir, verebilir. Ama min beytil mali ve min mali. Beytül maldan da verebilir. Kendi, kendi öz malında da verebilir. Niye? Beytül mal müminlerindir. Nasıl imam Beytül maldan savaş hazırlığı silah dağıtabilir, yapabilir. Savaş yapmak da o da Beytül Mal. Beytül Mal da İslam ve Müslümanların menfaati içindir. Savaş da İslam ve Müslümanların yardımı içindir. Ve lehu bezlu uhbeti ve silahi min beytil mali ve min malihi. Oldu. Ve lehu bezlul uhbeti ve silahi min beytil mali ve min malihi. Ve la yesihu isticaru muslimin li cihadi. Cihad için bir Müslümanı icare yapmak caiz değil.
Niye? Çünkü zaten cihat ferzül kifayedir. Ferz'i eda etmek için ha ferzül ayn ha ferzül kifaye ücret alınmaz. Oldu değil mi? E pek biri derse hani savaş yapanlar maaşlarını alıyorlar, ganimetleri alıyorlar. Biz diyoruz o ganimet türüne gider. O feyde girer. O sadakat-ı mutatavviaya girer. O ücrete girmez, icareye girmez. Demek ve yesihhu ha ve la yesihhu isticaru muslimin li cihadi. Cihad için Müslüman icare edilmez. Yalnız ve yesihhu isticaru zimmiyin, zimminin isticari, icare yapması sıhhatir lil imami. İmam ne yapabilir? Bir zimmi veyahut da zimmi değil muaheddir. Aramızda ahed olan bir kafir, bir kısım kafirler. Muahhed veyahut da müstemen olanlar. İmam zimmi, muahed, müstemenlerden ne alabilir? İsticare alabilir. Ve yesihhu isticaru zimmiyin lil imami. İmam bunu yapabilir. İmamın gayrisi bu icare işini yapamaz. Niye imam zimmi, muahhed, müstemenlerden onları icare alabilir? E çünkü imam bunlardan faydalanmak, bunlardan yardım alabiliyordu. O zaman bunları icare de yapabilir. Oldu mu? Ha, peki icareleri ne kadar ücretleri? Ücretleri oradaki icare edilen kafire göre. Bazen Müslüman hani e, yaya bir sehm alıyor, suari iki hisse alıyor. O icare edilen zimminin hissesi müminden de fazla olabilir. Meslahate göre imam onu değerlendirir. Qîle ve li gayrihi. Qîle ve li gayrihi. Bir kıyleye göre imamın gayrisi içinde zimminin isticari caizdir. İmam yapabilir bir kıyleye göre. Normal sıradaki insanlar da bunu yapabilir. Ama esah o ki bu isticare, savaş için zimmilerin isticaresi bu mesalih-i ammeye girdiği için imamdan başka kimse bunu yapamaz. Ahadül ümmet bu görevi üstlenemezler. Oldu mu?
Demek ve yuk bitti. Ve yesihu isticaru zimmiyin lil imami ve qile li gayrihim. Ve yukrehu mekruhdur li gazin. Gazi için, savaşan kişi için mekruhdur. Katlu karibin, yakın adamının öldürmesi ve mahremin karibin, yakın akrabayı öldürmek haram değil ama nedir? Mekruhdur. Ve mahremin eşeddu. Yalnız kendi mahremini öldürmek kirati daha şiddetlidir. Niye? E çünkü garip mahrem öldürülürse olabilir ki şefkat bu sefer onu nedamete sürükler. Vay ben niye babamı öldürdüm savaşta? Niye kardeşimi öldürdüm? Olabilir ki o şefkat onu nedamete sürükler. O da onu cihattan gevşetebilir, soğutabilir. Demek ki ve yukrehu li gazin katlu karibin ve mahrem ve mahremin eşşedu. Kultu, İmam-ı Nevevi diyor, ben diyorum illa karibin mahremin katli mekruh değil en yesma'ahu. Müslüman o garibine, tabi burada garib mahremden murat kafirdirler, bizimle savaşıyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ebu Bekir Sıddık Abdurrahman'ı öldürmesinden nehyetmiş. Uhud gününde demiş Abdurrahman'ı öldürme. Ebu Huzeyfe'yi Bedir gününde babasının öldürmesinden nehyetmiş. Kultu illen yesma'ahu, imam şey Müslüman işitse hu garibini mahremini yesubullâhe ve resûlehu sallallahu aleyhi ve sellem. İşitirse veyahut da yakinen e, bilirse ki bu kafir olan garib mahrem Allah veya Allah'ın Resulüne sövmüş, ileri geri konuşmuş. Ha o zaman onu öldürmesi mekruh değil. Demek ve yukrehu li gazin katlu garibi. Ve mahremin, yani ve katlu mahremin eşeddu. Kultu illen yesma'ahu, Müslüman hu o garibi işitse ki yesubullah ve Resulühü sallallahu aleyhi ve sellem. Allahu alem. O zaman mekruh değil. Ve yahrumu katlu sabiyyin ve mecnunin ve imraetin ve hunsa müşkilin. Haramdır çocuk öldürmek. Niye? Çünkü Efendimizin nehi var. Ve mecnunin, deli öldürmek mekruh.
Ve emre'etin, kadını öldürmek mekruh. Ve hunsa müşkilin, hunsa müşkili öldürmek nedir? Mekruhtur. Köleleri de öldürmek nedir? Mekruh değil, haramdır. Niye? Çünkü sabi kadınların ne, öldürülmesi hadis-i şeriften nehyedilmiş. Delli de sabiye ne yapılıyor? Hamil ediliyor. Hunsa müşkül de kadına ne yapılıyor? Hamil ediliyor. Demek çocukların, kadınların katli nehyedilmiş hadiste. Mecnun sabiye hamil ediliyor. Hunsa müşkül de imraete hamil ediliyor. Ve yahillu katlu rahibin. Rahip Hristiyanların abidlerine deniliyor. Rahibin katli, öldürülmesi caizdir. Ve ecirin. Biri icare yoluyla savaş getirmiş. O da öldürülebilir. Sanatkar kişi de öldürülebilir, halaldir. Ve şeyhin ve a'ma ve zeminin. Şeyh, yaşlı kişi, a'ma, kör kişi, zemin, sakat kişi, bunlar da öldürülebilir. Ama o şeyh, a'ma, zemin ki üçünün kaydidir. La kitale fihim. Bunlardan ne yok? Kital yok. Yani kital yapacak pozisyonları yok. Güçleri yok. Eğer savaş yapacak güçleri, durumları varsa zaten bunların katli mustahabdır. Bunların katli kişi yapabiliyorsa vacip olur. Ne denilmez? Halal denilmez. Ve yahillu katlu rahibin ve ecirin ve şeyhin ve a'ma ve zeminin. Bu la kitale fihim, bu fihim şeyh, a'ma, zemine gider. Yani savaş yapamayanlara gidiyor. Onların katli ne değil? Haram değil. Eğer onların içinde kital varsa, yani savaşabiliyorlar ise, bir de la kitale fihim ve la ra'ye fil eser. Esere göre kital içinde olmayan şeyh, a'ma, zemin. Savaşla ilgili ilgili bilgi, görüş, tedbirleri olmayanlara ne? Olmayanlara katilleri halaldir. Ama kital olanlar, rayı olanlar zaten katilleri nedir? Mustahabdır. Ve yahillu katlu rahibin ve ecirin ve şeyhin ve a'ma ve zeminin. O şeyh, a'ma, zemin ki la kitale fihim ve la ra'ye fil eser. Feyüsterakkune.
Kafirler köle edinilebilir. Yani kafirler köle, esir edilebilir. Ve tusba nisauhum. Kadınları esir alınabilir. Ve emvaluhum, malları elde edilebilir. Demek bizimle savaşan kafirler köle edilebilir. Kadınları esir edilebilir. Bak kadın öldürülmez ama esir alınır. Malları ne yapılabilir? Toplanabilir, alınabilir. Savaşta demek ki çocuk öldürülmez, deli öldürülmez, kadın öldürülmez, hunsa müşkül öldürülmez. Haramdır. Ama rahip öldürülebilir. İcare yoluyla savaşa, savaşa gelmiş kişi öldürülebilir. Şeyh, yaşlı kişi, ama zemin, bunlar eğer savaş yapacak güçleri yoksa, fikir verme kabiliyetleri yoksa katilleri helal. Varsa zaten katilleri mustahaptır. Gücümüz yettik, yettiği vakit kafirler esir edilebilir. Kadınları, çocukları, delileri esir edilebilir. Öldürülmez ama esir yapılabilir. Feyüsterekkûne ve tusba nisauhum ve emvaluhum. Yeterli olsun. Nefa'kumullahu nef'an mubina.